Canımın içinde canımı duyan, canımı duyan, her gün kalbimin sızladığı ve de özlediğim bir memleket gibisin. Sen bu sözlerimi okurken belki ben, belki ben başka bir şehirde ölmüş olurum, ölmüş olurum, ölmüş olurum. Aslında biliyor musun, acıya yer kalmadı içimde. Acıya yer kalmadı içimde. Bir akşam, bir akşam yaşlandığımın farkına vardım. Aslını söylemem şu ki, görmek de yordu ya beni, görmek de yordu ya beni. Neyse, neyse. Zaten bir şeyleri söylene söylene bir köşeye bırakıyoruz ya. Zaten okuduklarımla yazdıklarımın arasındayım. Bazen bir şeyleri yaşarken yazdıklarımın hiçbir önemi kalmıyor gözümde, kalmıyor gözümde, kalmıyor gözümde. Kalbimin acısı yüreğime ağır geliyor. Gözüm kipriklerime iki damla bıraksa da ama nedense bir durgunluk var saatlerde, bir durgunluk var. Ve bildiğim bir tek şey var ki, yazdığım aşklardan utanç duyuyorum. Ne kadar ayıp değil mi? Ama aynanın yüzüne yansıması o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Bakmayın bana, bugün kapalı bir düğün davetiyesi gibiyim. Doğru ya, bugünkü acı dünkü sevinçten uzak. Şimdi gün sarılsa geçmişe, gece gülümser mi? Ay öper mi yine yüzümden? Ay öper mi yine yüzümden? Öper mi yine yüzümden? Öper mi yine yüzümden?